Herkese selamun aleyküm dostlarım. Ben Kuzey, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir 10 turbo bir versin. Arkadaşlar bugün çok güzel bir güne uyandık. Çok güzel bir kazançlarımız var. Bir 10'u 50 yaptık, 40 çektik. Tekrardan 10'la devam ediyoruz. Ben bu şekilde oynuyorum. Abi para bulduğum zaman çekerim. Sonuçta sitede duran para bizim kendi cebimizdeki para değildir abi. Paranı çekeceksin, paranı cebine koyacaksın, öyle devam edeceksin. Şimdi gelmedi mi? Aa, bu da benim totemimdir. Bu da benim totemimdir. Ver gelsin derim. Ver gelsin derim. Ver. Hadi bakalım. 3, 4 daha 7x'imiz var. Yürür müyüz biraz? Neyse başta 7x kötü değildir. Hadi bakalım yürüsün biraz. Hop. Ulan hadi be. Lan hadi lan. Hadi be sana be. Hadi be sana be. 11, 17x'imiz var abi. Güzel. Abi maviler falan var burada. Güzel indi. Abi büyük bir x indir lan. Ne kadar 2x varsa buldun bize ya. Ne kadar 2x varsa bugün hepsini buldun bize. Hepsini buldun bize. 2 spin lan. Bir yürüseydik be. Paramızı kurtarsa lan bari paramızı ver lan. Al sana al. Müdahale ettim. Güzel. Şimdi bir x lazım. 13x ile başladık. 12'de spinimiz var. Yürür mü burası? Mavi güzel. 5 spinde burada sarılar var abi. Sarı, kırmızı, mavi kupa her yerde varız, her yerde. Hadi abicim. Hadi abicim. Hadi lan dedeciğim. Yeşil, sarı. Ulan be, ulan be. Yürüyecek tablo yürümüyor abi ya. Yürüyecek tablo yürümüyor abicim ya.
6 spin boş geçme. 27x'imiz var. Boş geçme. Bir el müdahale ettim. Abi şurada hadi hadi sarı var. Mor yüzük var. Ulan yapma be. 29x. O çok güzelsin be. Yeşil. Sarı gelsin. Güzel. Mavi gelsin mavi. Olur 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 olur. 6500. 2 spinimiz daha var. Çok güzelsin lan. Bir 5 spin indirmez mi buraya ya? Bir 5 spin indirmez mi buraya ya? 35x. Güzel burası. Burası güzel. Sarılar var. Ulan yeşil insin, X insin şuraya be. Yeşil de insin. Yeşil. Çok güzelsin be. Ver affedersem kahrolayım ver. Ver affedersem kahrolayım ver. Ulan böyle devam, böyle devam. Al sana o zaman. Al sana o zaman. 14. Ana kasama çekerim kasama abi. Ana kasama çekerim kasama. Ulan 12 spin boş geçme be. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çok güzelsin. X lazım. X lazım dedeciğim. X lazım buraya. X anamın okuduğumun X lazım. Mavi kupa X de gelir artık. Ulan 8x yakaladık da şurada mavi kupayı da alabilirdik. Boş geçme, boş geçme. 10, 14x. Yine x'imiz var. Ulan yakalasana be, müdahale ettim, müdahale. Sarı güzel. Abi hadi bakayım be, hadi bakayım be. 14, 18x. Çok güzelsin. 9x de burada var. 9 hatta 11x var burada. Oğlum x'lere bak ya. X'lere bak, 29x olduk ya. Çok güzelsin be. Ver affedersem kahrolayım ver. Olur. Olur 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 olur. 11.200. Devam. Devam. 4 spin boş geçmek yok. 32x'imiz var. Boş geçmek yok. Bir tane müdahale ettim. Son spin'e bıraktım sana. Yeşil geldi. X'imiz de var. Mavi gelsin şuraya lan be. Mavi gelsin şuraya be. Mavi gelsin şuraya be. 19.000. Al sana al. Al. Ana ya karım neyse al sana veriyorum. Karım neyse sana veriyorum.
Mor geldi. X gelsin şimdi. Şimdi X gelsin. Hadi artık X aç dedeciğim. Hadi artık X aç dedeciğim. Hadi kaldır şu elini be. Bu kadar zor olmamalı ya. Bu kadar zor olmamalı. Kaldır şu elini be. Olur be, olur be. Ver. Affedersem kahrolayım, ver. Devam etsin. Bir el müdahale ettim. Hadi bakalım, boş geçmek yok. Ulan hadi lan, hadi lan. Hadi bakayım. Mavi geldi. Abi X istiyorum. X. Yeşil de gelsin. X istiyorum şimdi dedeciğim. X istiyorum şimdi senden be. Al sana müdahale. Var mıyız? Nereden olacağız ki buradan? Burada anca X'i kovalardık. Güzel. Abi hadi artık. Hadi artık. Mor da geldi. Sarı da gelsin. Sarı da gelsin. Sarı da geldi. Şimdi X zamanı. 100X zamanı. 100. Parayı kurtardık. Olur. Parayı kurtardık. Olur. Artımız var. Olur. Ulan sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Böyle oynamaya devam edeceğim abi. Ya finalde o beni batıracak ya finalde ben onu. Güzel. Ankara Gücü attı. Şaşırtıcı abi, dakika 80. Oğlum hadi lan, hadi lan. Bir elde dedik ki yani o bir elde şimdi bütün verdiklerini toplamasın bizden. Mor. Abi sarı gelsin. Hadi artık X istiyorum. Büyük bir X istiyorum. Ah be dede be. Ah be dede be. Gene tüm kaşarlı üstünde ya.
Al sana. Abi onunla başladık. Lan kasayı be abi, X indir X, X indir X, X indir, ne olursun X indir şuraya be. Ne olursun X indir şuraya, ananın amı ya. Ananın amı ya, o geldi be, geldi be. Olur. Ulan yeter be. Hadi bakalım dedeciğim. Yeşil gelsin. X'imiz de var. Yeşil gelsin buraya lan. Yapma be, yapma be, yapma be. Daha ne olabilirdi ki yeşiller orada? Daha ne olabilirdi ki? Devam. Ulan dede boş geçme be. Mor yüzük geldi. X'imizi de aldık. 28 36X abi. 36X. Hadi bakayım dedi. Hadi bakayım dedi. Hadi bakalım Zeus. Hadi bakalım Zeus. Maviyi patlatsana lan X'i de almışken. Yürür mü burası? Ulan güzel tabloydu be. Güzel tabloydu. 41 43 X'imiz var. Hadi lan dede. Hadi lan Zeus. Maviler gelir. Abi X gelsin. Kral tacı da var be. Hop. Abi şöyle bir 500'lükten 10 turbo. Ulan girmezsen senden adisi. Durdurdum. Durdurdum. Bir el böyle döndürdüm. Al sana al. Al sana. Oyunda her şeyi yapıyorum ama bir yerde o bizi yakalayacak veya biz onu yakalayacağız. Hadi bakayım 5x aldık. Daha deminki oyun o kadar güzel bir oyundu ki. Neyse 8x'e başladık. Güzel bir 8 daha yakaladık. Çok güzelsin be. Bu işte senden. Bu istediğim buydu ya. İstediğim buydu senden ya. Daha deminki el açmadım bunu oğlum. Daha deminki el açmadım bunu oğlum. Devam. Boş geçmek yok dedi. 10 spin ver.
Hadi oğlum. Bir el müdahale bıraktım. Son spin. Yap oğlum be. Arkadaşlar kasa 50.000. Ben kaçarım abi. Daha bu oyun üzerine gitmenin anlamı yok. 10.000'le başlamışız dostlar. 10.000'le başlamışız. Al kaç. Al kaç. Durmanın anlamı yok. Sitedeki para, sitedeki para sitenin parasıdır abi. Biz paramızı cebimize koyarız. 10.000'le bir daha tekrardan devam ederiz. Ben bu şekilde oynuyorum. Belki doğrusu sizin için bu değil. Üzerine gitmektir ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum dostlar. Ben paramı çekerim abi. Ben paramı çekerim. 40.000 çekerim. 9.000'le devam ederim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.